<laughs> Makattan iyi su içiyorlar. <laughs> Makatoslar. Makatos sapien. Allah cezanızı vermesin. Um, Oo, special effect giriyor. Muhteşem. Oo, müzik harika. Görsel muhteşem. Neler paylaşıyorlar bakalım. Ne bilgelik. Muhteşem, harika bir müzik. Ama cehennemi bununla satıyorlar. IŞİD'in yaptığı bu güzel müziklerle avlıyorlar. Sonunda ölüm, zulüm ve kölelik.
Gusülden sonra abdest alan bizden değildir hadisinin nedenini açıklar mısınız? Ben böyle bir hadis bilmiyorum.
Bu zavallı. Bu da bu da kıl bitiriyor.
Ee, yani ben bilmiyorum.
İyi, kafasına saksı falan geçirdiği yok. Bir bakıma biraz normallik alametleri var.
Olabilir, olmayabilir ama ben böyle bir hadis bilmiyorum.
Hadis, hadis, hadisi şerif.
Ee, sadece Ayşe annemizin sahih olan şu hadisi var.
O sahihmiş. Biliyor bu adam. <laughs> bin üç yüz, bin iki yüz sene öncesine gitmiş. Buhari'den emin olmuş ha. Sahihtir. Buhari sahih diyor ya. Sahtekar altı yüz bin hadisi göğe toplamış da altı bin işte yedi bin iki yüz tanesini toplamış etmiş. Gerisini çöpe atmış. Topladıklarının ne mal olduğunu biliyoruz. Bu adam bir de Ebu Hanife'yi de över. Ama aynı zamanda Ebu Hanife'ye zındık diyen, <laughs> Ebu Hanife'yi kötüleyen Buhari'yi de o yüce gök toz kondurmaz.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gusül aldığı zaman onun akabinde abdest almazdı diyor Ayşe annemiz. Yani Ayşe annemizden bize varit olmuş olan bu hadis var ama ben bu hadisi bilmiyorum.
Okey, okey, git.
Avret yerlerinin tıraşıyla alakalı hadis var mıdır? Ee, evet, şöyle sormuş tabii kardeşimiz soruyu. Avret yerlerinin e, tıraş edilmesiyle alakalı hadis şöyledir. Yani kardeşimiz e, insanların e, dubur kısmının özellikle avret
Dübür. Dübür yani kıç. Bu işlerle uğraşıyorlar. Tıraş. Bu tıraşı bir şey diyeceksin. Ama oradaki kılları Allah yanlış yaratmış. Hiçbir yararı yok. Hatta çükleri keseceksin. Onu da tıraş edeceksin. Ama şimdi bu başka hadise çeliştiğin farkında değil. Diğer, diğer sahih hadiste var. Orada çıplak şey etmeyeceksiniz. Banyodayken çıplak olmayacaksınız. Melekler şey edecek, kaçacak. Hatta cinler çarpıyormuş. Cin çarpılmış birisi onu şey diyor, onu da sizinle paylaşacağım.
yeri olaraktan tıraşıyla ilgili hadis var mıdır onu soruyor. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biraz önce söylediğim beş şey fıtrattandır,
Sallallahu aleyhi ve sellem palavrasına da şey diyorlar, ayeti tarif etmişler. Salavatla ilgili ayeti sürekli bunu söylerler.
on şey fıtrattandır dediği hadislerden bir tanesinde aleyhissalatü vesselam diyor ki Beş şey fıtrattandır.
Marifetmiş.
Ee, bunlardan bir tanesi de etek tıraşıdır. Lafzı tam hatırlayamadım.
Ne fıtratı? Fıtratın tersini yapıyorsun. Yaratılış, <laughs> yaratılışı düzeltiyorsun. Hello. Tam tersi. Fıtrat. <laughs> Fıtrat kıl çıkmasıdır. Buradaki kılları tıraş ediyor. Oradaki kılları tıraş ediyor ama buradaki kıllar sevap, mübarek. Kadının kılları haram. Dinin yarısı zaten o. Erkeğin kılları sünnet. Ne kadar vitaminli kıl bırakırsan o kadar mücahit oluyorsun, o kadar cennete gidiyorsun. Kıl sayısınca sevap. Ama ön, arka kılları konusunda da şey var. Konuşmuşlar, tartışmışlar bütün kıllar konusunda. Kıl işlerine <laughs> kitaplarında sayfeler, bölümler ayırmışlar. Yüzlerce hadis var. Kıl işleri, tırnak işleri, pislik işleri, kıç yıkama işleri. Ya Buhari'de, Tirmizi'de, işte o İbn-i Hanbel'de falan filan en uzun bölüm taharet bölümü. Kıç nasıl yıkanır? Hala temiz değiller. Hala pis kokarlar yahu. İnanılmaz bir şey ya.
Bunlardan bir tanesi de etek tıraşıdır. İslam alimlerinden bazıları da diyorlar ki ön avret neyse arka avret de odur. Bundan dolayı arka avretin temizlenmesi de fıtrattandır diyor.
<laughs> Arkayı da tıraş edecekler. Bu arada bir hadise göre de günah kazanacaklar. Çünkü çıplak. Çıplak olmayacaksın. Kapatacaksın sürekli. Hatta banyoda bile. Tabii tuvaleti nasıl yapıyorlar o da ayrı bir olay. Mutlaka bir şeyler bulmuşlardır bunlar. İhtilaf ederler. Bulduk da mutlaka ihtilaf. İhtilaf rahmettir. İhtilaf yani. Çünkü yalan atacak. Yalanda ittifak edemezler ki, kafadan sallıyor adam. <laughs> Hele bir de sallama, ben falancadan, o falanca Ebu'dan, o falanca İbni'den işitti, o falancadan. Bu olunca o yalan sahih bir yalan oluyor. Sahih bir yalan.
Peki bu doğru bir talil midir? Değildir. Niye? Çünkü ön tarafın tıraş edilmesine dair konu taabbudi bir konu olduğundan ötürü biz
Kes ulan kes ya. Aklınca da bir de mantık yürütüyor. Etek tıraşı, kış tıraşı üzerine mantık, akıl yürütüyor bir de. Bırak millet kendisi tuvalete nasıl giderse gitsin yahu. Allah adına din uydurmuşlar. Uyduruk din. Her türlü itilaf var, her şey var. Hangisi yani? Zaraat birisine bir alim dediği bir zalimine denk gelir. Ciddi söylüyorum. Mezhepler arasında itilaflar var. Mezheplerin de bir de alimleri, alimcikleri var. Onların da arasında itilaf var.
Ne ne yani okumana gerek yok o kitapların arasına. Eğer din buysa zar at, haram mı helal mi de helal gelsin mutlaka birisine tutar. <laughs> Sünnet mi, mekruh mu, <laughs> müstahap mı de aynı şekilde hadis içinde bu hadis sahih mi, hasen mi, uydurma mı diye at, birisine denk gelir. Mutlaka bir başka hadisçiye göre o hadis uydurma bir hadistir veyahut da zayıftır veya da güvenilir değildir. Ya en mütevatir hadislerinde bile ittifak yok bunların. Palavra din diye satıyorlar size.